Küçük akbaba nesli küresel ölçekte tehlike altında bir kuş türü. Sonbahar aylarında, özellikle Eylül ayında yoğun bir şekilde Orta ve Kuzey Afrika'ya göç ediyor. Daha sonra Mart ve Nisan aylarında ise Türkiye'ye, Avrupa'ya ve Asya'da üreme alanlarına dönüş yapıyor. Türkiye'de bin ila iki bin çift küçük akbabanın ürediği tahmin ediliyor. Bu yıl gerçekleştirdiğimiz çalışmada özellikle göç yolu esnasında karşı karşıya kaldıkları tehditleri belirlemeye yönelik hem de üreme alanlarını belirlemeye yönelik birçok saha çalışması gerçekleştirdik. Mersin tabi Beypazarı'na göre, Ankara ve çevresine göre daha farklı bir coğrafyaya sahip. Özellikle Beypazarı'nda bozkır habitat dediğimiz özel böyle açıklıkların olduğu e, alanlarda yuvaları bulunuyorken bu bölgede daha böyle orman ve makinin baskın olduğu bölgelerde yuvalarını kuruyor. Küçük akbabanın nesli tehlike altında olan bir kuş türü olmasının en önemli sebeplerinden birisi zehirlenme. Özellikle göç yolu üzerinde birçok noktada zehirlenmiş akbabaları olduğunu biliyoruz. Bunun yanı sıra tabii elektrik çarpması veya elektrik hatlarına çarpma, yaşam alanlarının yok edilmesi, beslenme alanlarının yok edilmesi gibi etkenler var. Türkiye'de ise küçük akbabaların en birincil tehdidi olarak yaşam alanlarının yok edilmesi olduğunu biliyoruz. Bunun en belirgin özelliği aslında yuva alanlarında yapılan faaliyetler, özellikle madencilik veya tünel açımı gibi alanlar. Bu nedenle yuva alanlarının belirlenmesi, yuvaların belirlenmesi türü korumak için oldukça önemli. Onun dışında beslenme alanlarının yok olması diğer bir önemli tehdit. Çünkü geleneksel hayvancılığın yerini besi hayvancılığının alması veya yabani toynak dediğimiz geyik, karaca gibi türlerin az olması nedeniyle doğada beslenebileceği, doğal olarak beslenebileceği leşlerde azalma görülüyor. Bunun yerini ise daha çok işte çöplükler veya tavuk çiftliklerinin yasa dışı olarak doğaya bıraktığı ölü civcivler. Normal şartlarda bu tarz besi çiftliklerinin ölüleri veya işte diğer çiftliklerin ölüleri gömülmesi ve kireçle kapatılması gerekiyor. Ancak bazı alanlarda, özellikle Anadolu'da bu çok yaygın bir durum değil. İlk boşluklara atılıyor ve akbabalar bunlarla besleniyor daha çok ve onun yanında eğer açık bir çöplük varsa da onlarla besleniyor. Tabii bu da dolaylı olarak bir tehdide dönüşüyor. Çünkü besi çiftliklerinde ve tavuk çiftliklerinde kullanılan ilaçlar, zehirler daha sonra akbabalara geçiyor. Onlarla beslendiklerinde hem doğrudan ölümleri hem de dolaylı olarak olumsuz sebepler açabiliyor. Onun dışında tabii zehirlenme var. Özellikle kimyasal zehirlenme veya bir işte kurt için, çakal için atılan zehirli etten kurdun, çakalın yemesiyle, ölmesiyle birlikte onun leşiyle beslenen akbabalarda oluşan dolaylı bir zehirlenme meydana geliyor.
Diğer bir önemli tehdit elektrik hatları. Özellikle orta gerilim hatları, göç yolları üzerinde bulunan orta gerilim hatları tür üzerinde oldukça olumsuz etki bırakıyor. Bunun en birinci sebebi hatların izole edilmemesi. Çünkü göç esnasında bunların dinlenmek için bir alana ihtiyacı var ve tünemek ihtiyacı duyuyor. Elektrik direkleri ise tünemek için önemli bir alan. Göç yorgunluğuyla birlikte tünemek için indiğinde elektrik akımına kapılıyor ve yaşamını yitiriyor. Bu da diğer bir önemli tehditti. Avrupa Birliği'nin LIFE programı desteğiyle küçük akbabaların göç yolu esnasında karşılaştıkları tehditleri belirliyor ve ilgili kurumlarla görüşmelerimizi sürdürüyoruz.